Efendim iyi pazarlar. Bugün yine İsa Kalender'le Piyasa Gayrimenkul'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane çok başarılı gayrimenkul danışmanı arkadaşlarım var. Malum Dünya Kupası finalleri var. Biz de dedik ki stüdyomuzda birkaç kupa olsun. Bol kupalı bir arkadaşımız da var burada. Sevgili Hakan Tak
Merhaba.
ve sevgili Hakan'a döneceğim. Sevgili Hakan'a döneceğim. Seni tanıyoruz sektörde.
Evet.
Beyefendiliğin, duruşun, çalışkanlığın, başarın zaten ortada, kupalar.
Sağ ol.
Finalde kimin oynayacağını ve kimin kazanacağını bilmiyorum ama şu kupaları görseler <laughs> finali bırakırlar herhalde, o maçı oynamazlar. Herkesin önünde de seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl başladın ya da işte eğitimler, ne eğitimler aldın falan, bunlara girmeyeceğim.
Evet.
Çünkü sektörde uzun yıllardır varsın.
15. yıl, evet.
Önce kısaca Hakan Tak kim, onu bir izleyicilerimiz öğrensin. Sonra yine sana da böyle kötü kötü sorularım olacak.
Hakan Tak, 1981 İstanbul doğumlu. Aslen Trabzonluyum ben de. Öğretim, eğitim durumumuzu bitirdikten sonra özel sektöre girdim. Ben de hep yapı olarak bir şeyler satma özelliği var. Böyle bir istek var. Ticarete böyle başladım. Kurumsal firmada 3 bölgeden sorumlu yöneticilik yaptıktan sonra da o sektörde bıraktım ve gayrimenkul sektörünü keşfettim.
15 yıl önce.
2004 yılında.
2004 yılında.
Evet, 2004 yılında keşfettim. Kendi ofisimle başladım. Sonra bir franchise markasında, uluslararası franchise markasında sektöre devam ediyorum.
Uluslararası bir markada. Harika. Peki Hakan Tak'ın gözünde gayrimenkul piyasaları nasıl? Şöyle bir ciddi bir girelim artık yani konuya.
Evet. <laughs> Gayrimenkul piyasaları geçen seneye göre aslında her sene bir sonraki sene üstüne koyarak gidiyor. Geçen seneyle bu seneyi de kıyasladığımızda %3 gibi bir artış söz konusu.
Satışta mı?
Satışlarda.
Bölgesel mi bu?
Bu bölgesel aslında baktığınızda bazı bölgelerde dönemsel yavaşlıklar oluyor. Bazı bölgelerde hızlılıklar oluyor ama birbirini genel olarak baktığımızda dengeliyor. Yani hep artış söz konusu her yıl olduğu gibi. Ama bazı belirsizlikler sektörü durduruyor. Ama belirsizlikler ortadan kalktıktan sonra da sektör yine aynı hızla devam ediyor.
Bu son seçim öncesi bir şey vardı.
Hı hı.
Piyasaları etkiledi mi bu faiz oranlarının düşüşü, tapu harçlarındaki indirim, KDV'deki %10'luk bir dilimin düşmesi?
Bunlar kesinlikle piyasayı etkiliyor.
Yani senin özellikle Hakan Tak'ın cirosunu etkiledi mi?
Tabii ki.
Etkiledi.
Tabii ki etkiliyor.
Yani sektördeki bazı arkadaşlarımızın buna rağmen ciro yapamadıklarını, işlem yapamadıklarını söylüyorlar da demek ki hani bu işte çalışılırsa işlem yapılıyor ve ciro da yapılabiliyor.
Hı hı hı. Evet. Tabii ki. Tabii ki. Yani diyorum ya, biraz kişisel bir durum. Yaptığımız iş bir girişimcilik işi aslında. Biraz yetenek isteyen bir iş. Yani bu girişimciliğe yetenek isteyen bir iş. Bunu eğitimlerle destekliyorsunuz. Bunları sahada yansıtırsanız başarılı olmama şansınız yok. Dış etkenler var ama muhakkak ki bölgesel durgunluklar.
Aldığın eğitim kitaptaki gibi eğitim, yani kitabı ezberledin.
Hı hı.
Yani sahada uygulama şansın nedir?
Evet.
Saha bambaşka bir şey.
Yani %50 diyelim aslında. Alınan eğitimlerin birçoğu uygulanabiliyorsa, birçoğunu uygulayabiliyorsanız, bunda da kişisel bir beceriniz varsa kesinlikle faydasını görüyorsunuz.
Mutlaka faydası vardır. Eyvallah. Faiz oranlarının yükselmesi bir daha yükselmeyeceği anlamına gelir mi sizce?
Gelmez tabii ki.
Yükselebilir tabii ki.
Yükselebilir.
Tabii ki.
Yükselebilir.
Yani her dönem bir alıcı profili var mıdır arkadaşlar?
Ucu açık.
Var tabii ki.
Var.
Her zaman var.
Evet.
Bence yatırımcıyı bunda işte bu faiz oranları düştüğünde, piyasada bir cazibe oluştuğunda dediğiniz profesyonellik orada ortaya çıkıyor.
Evet.
Müşteri bunu iyice anlatmak ve o doğrultuda yönlendirmek önemli.
Evet, kesinlikle.
Biz gayrimenkul danışmanıyız ama biz bir anlamda da yatırım danışmanıyız. Yani insanların finanslarını yönlendiriyoruz.
Evet.
Evet.
Doğru yatırım yapmalarını sağlıyoruz. Bu fırsatları en iyi biz takip etmeliyiz ki yatırımcıya da bunu anlatmalıyız ve kabul ettirmeliyiz bir şekilde. Çünkü karlı çıkıyorlar o dönemler.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Yani kupalardan belli zaten.
Evet. <laughs>
Sanırım İstanbul Beşiktaş bölgesine hakimiyetin var değil mi?
Evet. Ağırlıklı, evet.
Ağırlıklı. Uzun yıllardır İstanbul Beşiktaş popülaritesi yüksek bir bölge.
Çok yüksek.
Metrekare birim fiyatlarının da çok diğer bölgelere nazaran bayağı bir yukarıda.
Evet.
Bunun sebebi ne? Yani mutlaka sebepleri vardır da senin bölgen diye lütfen senden duyalım.
Yani ben İstanbul'un birçok ilçesinde hani ilçeyi takip ediyorum. İşimiz gereği de etmek zorundayız aslında.
Evet.
Neden Beşiktaş'ta fiyatlar yüksek? Bununla ilgili hani grafiklerimiz de var. Görsel alabilirsek ikinci görseli.
Hangi? 2 mi?
İkinci görseli alabilirsek.
2 numaralı görseli alabilir miyiz lütfen? Rica etsem.
Hatta ciddi bir farklılık göreceğiz bununla ilgili.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam. Sen devam et lütfen. Gelir görselimiz.
Yani aynı fiyatta bir metrekare aldığımızda Arnavutköy ilçesindeki alınabilecek metrekare fiyatıyla 122 metrekare civarında Beşiktaş'taki bu oran 29 metrekareye düşüyor.
Geldi.
Bunun nedenleri var.
Kaçtan kaça düşüyor?
29 metrekareye düşüyor.
Kaçtan düşüyor?
122 metrekare Arnavutköy'den alabiliyorsunuz aynı rakama.
Oo, of, of.
29 metrekare Beşiktaş'a düşüyor. Aynı rakamdaki bir fiyatta.
Sebebi ne sevgili Hakan?
Sebebi yani en büyük etkenlerden biri Beşiktaş'ın konumu. Yani İstanbul haritasına baktığınızda İstanbul'un tam ortasında görünüyor. Boğaz hattında olması, öngörünüm yok.
Öngörünüm yok orada. Değil mi?
Beşiktaş'ın belli kısımlarında var ama yoğunlukta yerleşimin olduğu yerlerde zaten öngörünüm yok. O burada da enteresan bir durum var aslında. Beşiktaş'ta yeni yapılaşma yok. Yani çok İstanbul'daki en az yeni yapılaşmanın olduğu ilçelerden bir tanesidir.
Sebebi?
Tamamen dokusuyla ilgili. Tamamen dokusuyla ilgili.
Sülüyetle alakalı.
Sülüyetle ilgili bir durum var. Biraz cazibe oluşturuyor bu. Bunun yanında
Ya en yeni yapının şeyi nedir? Yaşı? Yani aşağı yukarı.
yani bir senelik, yani 5 sene diyebiliriz ortalamasına vurduğunuzda.
Ortalamaya vurdu.
5 ile 10 sene arası diyebiliriz yani.
Ama 70-80 yıllık, 100 yıllık, 150 yıllık yapılar var.
Var. 100 yıllık, 150 yıllık binalar var tabii ki.
Evet.
Şimdi bunun yanında ticari bir faaliyetin olduğu bölgeye çok yakın. Yani kendi içinde de ilçesinde de barındırıyor.
Evet.
Yakın ilçelerde de sınırlarındaki bulunan ilçelerde de ticari yapıların, bunlar bu arada dikey yapılar, plazalar, daha çok istihdam sağlayan binalar olduğu için talep biraz daha buraya oluşturuyor. Diğer bir etken de ekolojik olarak yaşayan profilin, gelir düzeyinin yüksek olması.
Hı. Bir de sabit oturuyorlar değil mi orada? Yer değiştiren bir şey yok, profil yok.
Sabit oturuyorlar. Yok, yok. Çok yani 70 senelik binada 70 senedir yaşayan insanlar var.
Evet.
Bu anlamda da satışın da yani gayrimenkulün el değiştirdiği ilçelerin de en azlarından biridir.
Doğru.
Yani ayda aşağı yukarı ortalama söyleyeyim 200 daire el değiştiriyor. Bu anlamda Esenyurt 2000-2500 gibi el değişimi sağlıyor. Ama Beşiktaş metrekare olarak fiyatları yüksek. Satış oranları da en düşük ilçelerden biri.
Evet. Yani Arnavutköylüler Beşiktaş'a gelmesin diyorlar.
<laughs>
<laughs> Peki.
Müşterimize verdik.
Ben buna bir şey ekleyebilir miyim?
Lütfen.
Şimdi kurumsal firma mı, kurumsal olmak mı diye bir durum var aslında. Bence insan kendi kurumsal olmalı.
Evet.
Evet.
Ben bu sektöre başladım, kendi ofisimle başladım. Ama şunu gördüm ki kendi ofisimde evet ben sözleşme alamıyorum. Bunu fark ettim ki benim gibi olan bir sürü meslektaşım var bu anlamda da.
Yani bir uluslararası markanın bu avantajı var diyorsun.
Evet, uluslararası markanın bu avantajı var.
Avantajlarından bir tanesi diyelim.
Avantajlarından bir tanesi ama bir bölgede çalışan o bölgenin emlak firması da bunu yapsa bizim meslektaşlarımızın da aslında bu anlamda hatası var.
Hı.
Ki satıcının hep Sevcan Hanım da dediği gibi herkes çalışsın mantığı oluştuğu için aslında bu algıyı kırabilse o bölgede çalışan
Evet.
İyi bir örnek aslında
emlakçı
Evet.
anlattığı, Sevcan Hanım'ın anlattığı iyi bir örnek.
arkadaşlarımız tabii ki.
Tüm gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımız, bizi izleyenler, ayrıca yani bu arada övmek gibi olmasın ama bayağı bir gayrimenkul danışmanı arkadaşı izliyor bizi.
Evet. <laughs> Süper.
Teşekkür ederiz.
Efendim kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz piyasa gayrimenkule. Sevgili Hakan Tak ve sevgili Sevcan Günaydın.
Evet.
İkisi de uluslararası bir markada çok başarılı gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımız. İkisini de hem yakinen tanıyoruz hem de takip ediyoruz. Başarılarınızda devamını diliyoruz. Bunlar en içten
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
temenniler.
İnşallah.
Sağ olun.
Peki sevgili Hakan, gayrimenkul sektörü nasıl daha çok gelişebilir? Yani yasalar çıkıyor, işte bazı çalıştaylar oluyor, üzerinde bir yönetmelik var.
Evet.
Bu işin şey ayağı, bürokrasi ayağı.
Evet.
Peki bir de gayrimenkul danışmanları arkadaşlarımızın yani sahadaki ya da her ofiste ne katılmalı?
Hı hı.
Yani sektöre bir şeyler katmaları için önce kendilerine bir şey katması lazım.
Kesinlikle.
Nedir yani Hakan Tak'ın gözünde nasıl olmalı? Neler yapılmalı daha doğrusu?
Şöyle söyleyeyim. Yani şöyle bir yaklaşım olmalı. Dediğim gibi en başta insanların bir kere bu işi iş olarak görmeleri gerekiyor. Bu işten iş olarak, meslek olarak görüyoruz ve o doğrultuda hareket etmeleri lazım.
Meslek olarak bakmak lazım.
İki model var bence bu sektörde. Sevcan Hanım'ın yaptığı gibi bölge çalışma sistemi. Buna biz çiftçi modeli diyoruz. O bölgeye ekiyor, biçiyor ve sonra o bölgeyi tamamen kendi kontrolü altına, kendi bilgisi dahiline almış oluyor. Bu çok güzel bir çalışma sistemi.
Evet.
Diğer bir sistem de avcı sistemi.
Bu da biraz daha dağınık olarak çalışan bir sistem. Yeni başlayanlar için bu sektöre biraz daha bölge dışına çıkıp da çalışma yaptı.
Nedir o avcı sistemi?
Bölgenin dışındaki avantajları da görerek hareket etti ve yatırımcılarını onlara yönlendirdiği bir sistem aslında bu.
Her yerden çalışan. Hangisi avantajlı sence?
İkisinin de avantajları var.
Öyle mi?
Kesinlikle. Yani dengeli diyebilirim buna. İkisinin de avantajları var. Sadece bir bölgeye de çalışmanın çok büyük avantajı var uzun vadede ama avcılık sisteminde bir avantajı var.
Peki ekti, yani o çiftçi ekti, ekti güzelce, yani uzun bir süreçte o bölgede bölge uzmanı oldu.
Evet.
Avcılık da yapabilir ama değil mi?
Yapabilir tabii ki. Tabii ki.
Zaten bölge cepte.
Tabii ki. Zaten mecburen belli bir süre sonra dışarı çıkmak zorunda kalıyor.
Değil mi?
O bölgedeki yatırımcının, satıcının başka yerlerde de mülkleri oluyor.
Yetmeyecek.
Portföyleri oluyor. Evet.
Onlarla da bir şekilde paylaşım yaparak, başkalarına yönlendirerek veya kendi kontrolünde yakın bölgesi ise yine bunlarla ilgili de çalışmalar yürütüyor.
Müşterinin kendi uzmanlık bölgesinde daha önce işlem yaptığın müşterinin başka bir bölgede portföyü var ve sana yönlendiriyor.
Öyle zaman. Evet.
Bu da uzmanlık bölgesinin bir avantajı işte.
Evet.
Kesinlikle.
Avantajı. Aynen öyle.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Yani biz bunun eksikliğini aslında çok yaşıyoruz. Senelerdir de yaşıyoruz. Gayrimenkul danışmanlarının yatırımcılarını gerçekten çalıştıkları bölgeye, yönlendirdikleri bölgeyi çok iyi bilmeleri gerekiyor. Yani oradaki aksları, gelişimleri, neler olabileceklerini öncelikle ilk başta gayrimenkul danışman bilmesi gerekiyor. Yatırımcısını da ona göre yönlendirmesi gerekiyor. Biz bunun sektörde ama eksikliğini maalesef ki yaşıyoruz. Bir kere bunu hani ofislerde öncelikle bunun üstünde durulması gerekiyor. Bu sektördeki ofislerin hepsinde bunun üstünde durulması gerekiyor.
Bu yani her ikinize de çok doğru söylüyorsun da her ikinize birden bir şey soracağım.
Hı hı.
Bu yeni yönetmelikle alakalı herhangi bir fikriniz var mı arkadaşlar? Yani hiç böyle bir şey geldi mi size bilgi yeni yönetmelikle alakalı? Gayrimenkulle alakalı.
İçeriğini biliyoruz.
İtirazlarınız var mı? Yani herhangi şey.
Yani bu bence biraz daha üstüne çalışılması gereken bir şey, eksikler var. Mesela ilk başta söylediğiniz kiralamadaki oranların paylaşım çok etkilediğini düşünüyorum ben. Bu paylaşımı etkilemesi de mülkün kiralanmasını geciktirdiği çok net olarak ortada zaten.
Ben de. Evet.
Bizim işimizde hız önemli. Mülkün hızlı şekilde kiralanması veya satılması önemli.
Doğru.
Müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz çünkü.
Doğru.
Bunda da paylaşım oranı çok yüksek bu arada. Yani bu evet.
Sektörde de paylaşım esası var yani.
Evet.
Yani sonuçlanan işlerin çoğunda da paylaşım oranı çok yüksek bu arada.
Evet.
Yani bir danışman bir portföy alıyor ve kendisinin verme oranı daha düşük. Paylaşımlı verme oranı çok daha yüksek.
Doğru.
Bunu çok net görüyoruz zaten. Bu bunu etkiliyor ama şu andaki bu oran. Bununla ilgili düzeltmeler olabilir mi? Bilemiyoruz. Önümüzdeki günlerde bunu da göreceğiz zaten.
Vallahi bugün bir çalıştaydaydım sabah saatlerinde.
Evet.
İstanbul Ticaret Odası'nın Gayrimenkul Emlak Komitesi'nin düzenlediği bir çalıştaydaydım. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yetkilisi de katılmıştı.
Evet.
Oranlarda çok fazla bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum yapılan açıklamalarda.
İşte bu noktada.
Başarılılığı, sürekliliği, yani başarılı bir gayrimenkul danışmanının istikrarlı bir şekilde her yıl o başarıyı tekrarlamasından bahsediyorum.
Tabii ki. Bir gayrimenkul danışmanı bir kere çalıştığı kişilere, yani yatırımcısına ve satıcısına hep kazandırmak zorunda. Bu kazanç da evet, kazan kazan modeli de sürekliliği sağlıyor ve hep aynı kişilerle çalışıyorsunuz.
Kazan kazan modeli. Evet.
Yani her sene üstüne bir kişi, iki kişi, belki üç kişi atıyorsunuz. Bu sabit çalıştığınız insanlar. Bunlar size zaten süreklilik getiriyor. En önemli faktör bu. Çünkü insanlar kazançlarına bakıyorlar. Yatırımcı kazancına bakıyor. Doğru yatırım yaptığına bakıyor. Siz doğruya yönlendirmelisiniz. Yani bir gayrimenkul danışmanı anlık kazanacağım diye bir hamle yapmamalı. Hep sonrasını düşünmeli. Burada da yine çiftçiliğe giriyoruz. Müşterisine de hep ekmeli aslında. O müşteri sonra gördüğü bütün yatırımlarda yani kazandırmışsa kazandırmaya da devam eder ve işlem yapmaya da hep devam ederler.
Aynı soruyu sana soracağım. Tüm ofis eğitimlerinde ya da işte merkezi eğitimlerde sıkça söylenen bir hedef kelimesi var. Hedef. Yani bu hedef işte gez göz arpacık değil, hani nişan almak anlamına gelmiyor değil mi?
Evet. Tabii ki.
Yani bu hedef konusu nedir? Yani siz hedeflerinizi koydunuz da mı bu başarıyı yakaladınız ve koyduğunuz hedefler nelerdi? İkinize yine aynı soruyu soracağım. Çünkü sevgili izleyiciler, sevgili gayrimenkul danışmanı arkadaşlarım, izleyen arkadaşlarım, iki tane başarılı gayrimenkul danışmanı arkadaşım var. Yeni başlayan arkadaşlarımız için de iyi birer örneksiniz, rol modelsiniz. O yüzden bu
Evet.
Teşekkürler.
soruları soruyorum size. Cevaplayabilir misin lütfen? Yani
Hedefler öncelikle hayalle başlıyor. Hayaliniz varsa hedef oluşturuyorsunuz. Hedef oluşturmadan da başarı olmuyor zaten. Bu hedefler doğrultusunda çalışmanızı sürdürüyorsunuz. Bizim sektörümüzde büyük bir yanlış yapılıyor mesela.
Biz bir ürün alıp satmıyoruz. Sabit bir ürün alıp satmıyoruz. Pazarlamıyoruz da. Biz farklı özellikleri olan ürünler pazarlıyoruz. Bu doğrultuda da rakamsal hedef koymak doğru değil. Ben şu kadar portföy alacağım, bu kadar mülk pazarlayacağım gibi hedefler koyarak ilerlemek doğrusu. Rakamsal hedefleri tutturamayabilirsiniz çünkü. Bu yanlış bakış açısı olur. Ama mülk portföyünüze alacağınız mülklerin hedefini koyarsanız hedeflediğiniz, yani düşündüğünüz rakamların bile üstüne çıkabilirsiniz.
Harika. Son birkaç. Beni kırmayıp katıldığınız için çok teşekkür ediyorum her ikinize de.
Ben teşekkür ederim.
Platform sizlerin arkadaşlar.
Asıl biz teşekkür.
Yani hani gayrimenkul sektöründeki tüm arkadaşlarımıza zaten markamızda Piyasa Gayrimenkul.
Evet.
Evet.
Piyasa Gayrimenkul'ün konukları da gayrimenkul uzmanları olacak. Bu en doğal şey. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kırmadınız. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Size sağ olun.
Ben